Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top'ta Mundo oynuyorum. Karşımda Yorick var. Vayne'i çıkarttığınız zaman Mundo'yu hiçbir şekilde kesemeyecek bir kompozisyona sahip rakibimiz. Bu yüzden de aslında bunu bol bol değerlendirebiliriz. Direkt bir tane Yakut Kristal, iki tane can potuyla başlıyorum. Zırh falan da girmedim, dümdüz can girdim dostlarım oyuna. Birkaç level sonra bayağı bir kuvvetli olacağımızı söyleyebilirim. Özellikle ilk eşyamız bittikten sonra bizi kesmeleri bayağı zor olur, Vayne olmadığı herhangi bir yerde. Yorick mahvolmuş kralın kılıcı kasabilen bir çar değil. O yüzden de bizi kesmesi bayağı uzun sürer. Özellikle erken oyunda geri düşmezsek çok rahat ederiz bu maçta. Video geçmeden önce sizlerden bir fikir rica edeceğim. Çünkü çok fazla yüksek elo maç oynamamı istiyorsunuz. Ben de bunu yapmayı çok isterim. Zaten düşük elo'da ben o kadar keyif almıyorum. Sadece insanlara düşük elo'da nasıl çıkılacağını ya da düşük elo'nun hatalarını göstermeye çalışıyorum. Yüksek elo'larda oynamak ve video çekmek beni daha çok mutlu ediyor. Ancak şöyle bir durum var ki orada maçlar çok daha ciddi olduğu için belli bir şampiyon havuzunun dışına çok fazla çıkamıyorum. Hani işte örneğin Singed, Trundle, Renekton gibi üç beş tane çarı oynayabiliyorum sadece. Hani sürekli aynı şampiyonlar oynadığım için eğer sıkılırsanız o zaman içerik üretmem birazcık zorlaşır. Çünkü diğer şampiyonlarla o kadar rahat maç taşıyamam. Bu şampiyonlar çok hakimim çünkü. Zaten yüksek elolara çıkartan şey de sizin oynadığınız çarlardır. O çarların dışına çıktığınız zaman lig atlayamazsınız. O yüzden sizlerden bu konuda yorum bekliyorum. Eğer sizler için sorun değilse ben de elimden geldiğince yüksek elolarda video çekmeye çalışırım. Şimdi Q başlıyorum. Hem rakibi dürtebilmek için hem de minyon kaçırmamak için şöyle bir düz vuruş attım. Bir tane de Q'yu attık. Çok tatlı oldu. Güzel bir takas kazandık burada Yorick'e karşı. Yorick de oyun başında aman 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 güçlü bir çar değil. Ama biz ondan daha güçlüyüz late'de. Canını sıkarız yani. Hemen E'yi açıyorum saldırı gücü kazanmak amacıyla. Yeteneğini dodge'ladık. Şöyle Q'muzu da atalım. Güzel bir dürttük. Potlarını harcatacağım ben bu Yorick'e böyle hızlı hızlı. Tık. Şöyle güzel bir dürtme. E ile Q ile süper oldu. Bu arada Yorick öyle can toparlayan bir çar değil. Böyle zombiler geldi mi kaçmanız lazım dostlarım, haberiniz olsun. Tık. Tamamdır. Çünkü zombiler dehşet vuruyor size. Yorick'in zaten koridordaki gücü de buradan geliyor. Onun dışında şu an zırhım olmadığı için çok fazla hasar yiyorum. Cana dayalı bir çar oynuyoruz ve ben de zırh girmek istemedim oyuna. Şöyle büyük minyon almak istiyorum. O yüzden fokusum onda, tamamdır. Şimdi minyon kaçırmadan devam ediyoruz. Tank bir çarla minyon kesmek özellikle Mundo gibi çarla zor, ancak E'sinden gelen saldırı gücüyle bu oldukça kolaylaşıyor aslında baktığınız zaman. Hani Mundo ne yeteneği olmasaydı inanın şampiyonla minyon kesemezdiniz. Şöyle bir geri çıkıyorum, hemen minyonların tankını kuleye bırakıyorum. Çok fazla minyon kaçırdım bu arada, yapacak bir şey yok. Kule altında minyon kesmek son derece zor. Rakibin de teleportu var, bizim de teleportumuz var. Olabildiğince X P geri düşmemeye çalışacağım. Kha'Zix de bu site'da zaten. Şu an bu gank bir skora dönüşebilir. Minyon önüme geçmeseydi belki daha iyi olabilirdi.
Yok yok. Satı.
Şu an ward'u var, çok belli bu arada hareketlerinden. Bu arada rakip uzun kılıçla başlamış ve iksirle oynuyor. Yani bu da aslında koridorda şu an onu güçsüz yapıyor. Hemen şuradan bir düz vuruş E ile kırdım. Çıkıyorum. Yorick'i bu şekilde counterlayabiliyorsunuz. Yani W'sun sadece tabii ki. Uzaktan farm almaya devam. Ve manası bitti bakın. Yani Yorick'in de böyle bir sıkıntısı var. Bütün kombosunu attı mesela bana az önce, işte duvarın içine aldı beni, bilmem ne yaptı. Tık, mana kalmadı içeride. Kayn bot side'da zaten. Çok rahatım. Tabii keşke ward atmadan önce gözükseydi. Boşa ward kullanmazdım. Rakibin manası bittiği için rahat oynuyorum. Şurada artık base'imizi atabiliriz. Free bir base bizim için. Koridoru yeterince pushladık. Ya da vazgeçtim. Arabalı minyon değil çünkü. O yüzden base atmayacağım. Rakibimin manası olmadığı için son derece rahatım. Tık tık. Tık. Şunu da kes. Tık. Tamamdır. Süper. Manası tamamen bitti bu arada. Artık hızlıca koridoru pushlayıp buradan defolup gidebilirim. Ama işte Mundo'nun maalesef o koridor pushlama yeteneği son derece zayıf. Özellikle de Bami'nin közünü almadan önce. O yüzden ilk eşyam şu Bami'nin közü olacak. Belki almayabilirim. Duruma göre bakalım. Bir base'imizi atalım da kaç gold'da base atacağım. Şu an kararını veremiyorum. Önce minyonları kesmem lazım. Ya base atmak istiyorum şu an. Rakibimizin manası yok. Ama o da ısrarla base'e gitmiyor. Tamamdır. Şöyle koridoru pushladık. Minyonu burada tutmaya çalışıyor. Bana minyon kaybettirmek için ama fark etmez.
Mundo hep söyler. Yanlış tedavi diye bir şey yok.
Ignite olmadığı için şu an ölmem çok zor ona. Şöyle ultimi bastım, hemen bir savaşacağım ufaktan. W ile can çektim. Çok fazla zombi var kafamda. O yüzden ölebilirim. Tamamdır. Canımı yeniledim. Şöyle aldık bunu da. Şurayı da pushlayalım artık, defolup gidelim ya. Oğlum bizi sal gideyim ya. Tık, tamamdır. Koridoru pushladık. Base'imizi atalım. Şimdi Kayn gelebilir çünkü. Ghost'un burada harcamak istemiyorum. Şurada ward var muhtemelen. Base'imi bozacak mı? otuz mana yetmiyor herhalde base bozmaya. Tamamdır. Şimdi dostlarım. Koridor Bami'nin közünü alacağım. Normalde almam ama herif çok fazla koridorda kalmak istiyor. Ben de kalmak istemiyorum. O yüzden direkt teleportumu atıp koridoru pushlayacağım. Ona da teleport attırmak zorunda bırakacağım. Atmazsa plate kaptıracak bana. Çünkü Bami'nin közü olduğu için çok daha hızlı koridor pushluyorum şu an.
Ne iyi adam ama.
Tık. Koridoru pushladım. Güzel. Teleportunu da aldık. Hemen hızlıca pushluyorum. Güzel. Skin'i dodge'ladığımız için şu anda öndeyiz. Rakip de kasılıyor bu arada. Takımımız fitliyor. Bu güzel bir şey. Şöyle ghostlarını kesiyorum bunun. Tık. Çıktım. Yediğimiz hasarı W tutturduk. Güzel oldu. Ben flash basacağım ne olur ne olmaz. Menzil avantajından dolayı bir flash Q yaparsa ölme ihtimalim var. Ultim de yok. Şöyle bir ward atacağım. Kayn buralarda olabilir. Şöyle bir yardım isteği atalım diyeceğim de ormancımız bot side'daymış. Yeni gördüm. Burada bu arada durmamam gerekiyor benim şu an.
İki kulak, bir burun, bir de tadım var.
Ama adam yeteneklerini kullandığı için biraz daha rahatım o konuda. Şöyle tık hemen burayı X P'ni alıp minyonları da pushlayabilirsem çok rahat olur. on saniye ultim gelecek zaten. Kayn de bu side'da değil, tamam. Base atmamamız bize ödülle sonuçlandı.
Temiz. Sana uzanıyorlar. Beyin makasını gören oldu.
Ultisini içeri sokuyor. Tamamdır. Ölmeyeceğim. Sıkıntı yok. Şöyle bir baitliyorum birazcık. Ultim var zaten. Şöyle bir ulti bastım. Tık üstüne gittim.
İyileştirme suyu.
Çok güzel. Kuleden yediğin hitle ölecek misin? Öldün. Bye bye.
Taburcu oldu.
Çok temiz oynadık. Çünkü çok fazla can çekiyorum. O bunu biraz küçümsedi. Tamamdır. Hem de plate boşa gitti. Çok güzel oldu. Burayı da hızlıca pushlarsam eğer bayağı bir minyon kaybettireceğiz rakibimize. Tık şunu da aldım. Hemen bir plate sökeceğim. Buraya Kayn gelebilir bu arada ama aldığım plate daha O P. Yani ölsem de çok umurumda değil açıkçası. Kayn de middeymiş. Çok teşekkür ederim. Tık buraya aldım. Şurayı da hızlıca pushlayacağım bir wave daha.
Mundo eski ofisini özlüyor.
Ama minyonlar beni takip etseydi güzel olurdu.
Duvarları yastıklı alanı.
Sıkıntı yok. Tık şöyle ikinci plate'imizi de aldık. Harika oldu ya. Kayn de buraya gelmiyor. Süper. Teşekkür ederim Kayn. Şu minyonu da Q ile aldım mı? Çiçek. Şurada base'imizi atalım. Umarım bozmaz. Bozmazsa şu an acayip öne geçtim. Kaç gold lazım? yedi yüz gold. Tamam. Yani bunu aldım, bunu aldım. Bir sonraki base'imizde çelik yüreğimiz bitti. Bu çok tatlı oldu. Hızlıca gidiyorum.
Hanım için Mundo'ya danış.
Daha fazla plate kaptırmamak için. Çünkü bir plate alacak buradan zaten. Ve gördüğünüz gibi zırh delmeye gidiyor. Bense cana gidiyorum. O rünlerden zırh almamış olmanın avantajını şu anda artık yaşayacağız. Çünkü erken oyunda ölmedik. Şöyle gördüğünüz gibi her seviye başına ben ekstra can kazanacağım bundan sonra. Üzerine o zırh delme gidiyor.
Önceki Mundo'yu hatırlamıyorum.
Zaten zırhım yok. Yani zırh delme almasının bir manası olmuyor. O kadar canı hasar çıkartamayacak. Yani et tankım şu anda diyebilirim. Uzaktan uzaktan şimdi minyonumuzu keseceğiz.
Aman doktor, canım cicim doktor.
Rakip hata yapmadığı sürece çok savaşa girmeyi düşünmüyorum. Şöyle bir Q. Tutturamadık Q'yu ama olsun. Hemen bir minyonları pushlayalım şöyle. Tık büyük minyonumuzu da alalım. Bir Q'yu da araya sıkıştırdım. Güzel oldu.
İstediği yere gider.
Hemen koridoru pushlayacağım. Şu an beni Kayn'le kesmeleri pek mümkün değil. O hasar onlardan çıkmaz. Özellikle ultim varken. Hemen şuraya bir ward atacağım. Normalde Kayn şuradan geliyor aslında. Şuraya ward atarsanız daha iyi oluyor ama
Ba ilk olarak
ben birazcık Zed'den çekiniyorum aslında Kayn'den ziyade. Kule altına rahat rahat böyle Yori'yi Q ile dürtebiliriz. Koridorda habire pushlayıp pushlayıp üzerine yığacağım. Yeteneği de kaçırdı. Q ile dürtmeye devam.
tıp fakültesi.
Şöyle plate patlatacağım.
Evet, Mundo herhalde o.
Tık. Plate'i patlattık. W'dan can çektim. Ulti'den can çektim. Beni kesmesi neredeyse mümkün değil. Kaçıyorum. Ultime. Bu arada burada Kayn mi kapatacak beni? Niye böyle kovalıyor bu hala? Şöyle düz vuruş. E. E öldün kanka.
Yatak istirahati.
Anlamadım bu arada ben niye öyle bir şey yaptığını. Tamamdır. Sıkıntı yok. Bizim için worth bir hareket. Hemen buraya hızlıca pushlayalım. Bir plate daha alalım madem öyle. Mundo dedi ki ben bir ölesim geldi kanka benim dedi. Şey Mundo diyorum ya. <laughs> Yorick.
Doktoru.
Geldik. Tık. E. Tık. Tık. T P'si dönmedi bu arada. Aynı anda T P attık çünkü. Hatta ben ona daha önce attım. Benimki dönmediyse onunki hiçbir şekilde dönmemiştir.
Çok, çok cihazı.
Şöyle tık E'yi koydum. Tahrip patlattım.
Bu işe elim testeresi ve...
İlk kuleyi alacağım. Dehşet para var şu an üzerinde dostlarım. İlk kuleyi de aldığım için üf üf. iki bin üç yüz gold'la dönüyoruz.
Mundo diğer doktorlara danış.
yedi yüz gold'la dönsem güçlüydüm. iki bin üç yüzde gold'la dönünce şu anda beni durdurmaları imkansız neredeyse. Hemen buradan bir tane ninja tabimi çektim. Bir de üzerine zincir yeleği aldım. Harika oldu. Tabi Mundo'nun gücü late'de açılıyor. Takımımız iyi duruma gelmiş. Bu beni üzüyor. Ama sıkıntı yok. Biz zaten side lane'den gidip kule alacağız sadece.
Yani takım oyunuyla pek işimiz yok. Takımımızın kasılması umurumda değil açıkçası. Koridora geldim. Yorick'le sadece bundan sonra can siteyi kasabilmek için kapışacağım. Ufak bir ghostlarını keselim şunun da. Şu an benimle savaşsın istiyorum bu arada. O yükü alayım, ondan sonra ne yapıyorsa yapsın. Z S S'miş. Bizi kesmesi neredeyse mümkün değil. Özellikle ultim varsa. Ya şu an üç kişi gelseler beni öldüremeyebilirler bu arada. Feci tankım şu an. Tabi rakip henüz bunun farkında değil. Beni gördüklerinde F F koyabilirler. Kane ejder alıyormuş. Tam Yorick de mid'e gitmiş. Hemen şuraya bir tahrip patlatalım bir tane. Şuraya ward'umuzu atalım. Buradan gelecek Yorick. Tık düz vuruş E. Düz vuruş. Düz vuruş. Süper. Şurayı da pushlayalım hemen. Koridor üzerime alıyorum. Tık hızlıca pushladık ve dönüyorum buradan. Bir yük istiyorum açıkçası şuradan Yorick'ten. Şöyle bir slow. Tamamdır. Aa, alamadım. Tamam, yükümü aldım, gidiyorum abi. Umurumda değil. Geriye doğru çıkıyorum. Çok fazla ping atılıyor bu arada. Kim atıyor? Ashe atıyormuş. Hemen susturalım Ashe'in sinyallerini. Şurada bir cam var. Süper. Hemen alalım bunu. Teleportumuz da var zaten. Herhangi bir acil durumda base'imizi atıp teleporta geri gelebiliriz. Ultim de var. Savaşmaya devam edebilirim. Sterak'la bana hasar çıkartamayacak zaten. Muhtemelen burada Yorick'i kestim bu arada. Ya. Başlayacağım duvarına senin de ya. Şöyle bir tık yükümü aldım. Q ile hasar veremedim. Bu arada kaçacak bir yerin yok ya. Tık düz vuruş E. Tamamdır. Artık çok öndeyim. Yani damage'ım da artık öyle insani bir boyutta değil yani. Çelik yürekten ekstra hem hasar çıkartıyorum hem can kasıyorum. Minyonumuz da çok güzel bu arada. Yani bir tanka göre dakika minyon yapmak demek mükemmel demektir. Bot fitleniyor, çok güzel. Yani mutluyum. Tabii Vayne'in kasılması çok güzel bir haber değil. Hani takım birazcık ezilsin, şöyle eşit olsun maç istiyorum. Çünkü ben top'u çok güzel ezdim yani. Top'un ikinci kulesini söküyorum şu an. Tık tahrip. Düz vuruş E. Düz vuruş. Bay bay. İkinci kuleyi de aldım ve çıkıyorum buradan. Yine iki bin üç yüz altına base atıyorum. Eşyam bitti, artı ekstralarım var. Şuradan bu arada bir yük kasabilirsem benim için kafi. Ghost'u bastım. Tamam, bir tane düz vuruş atmak istiyorum ona. Tek yapmak istediğim bu. Allah aşkına bir tane vurabilir miyim? Tamam, güzel. Bu arada Kha'Zix gerçekten trolledi orayı. Yani Kha'Zix hiç gelmeseydi daha iyiydi. Ben ölmeden çıkardım oradan. Ama yapacak bir şey yok. Buradan dümdüz Titanic Hydra'ya gidiyoruz dostlarım. Çünkü Titanic Hydra bizim canımıza oranla saldırı gücü veriyor. E'miz canımıza oranla saldırı gücü veriyor. Ve bunlar birleştiği zaman bir anda Mundo'nun Rengar gibi bir A D'si oluyor. Çok seviyorum bu çarı ya gerçekten. Rakip fena fitlendi. Hemen bunu da susturalım. Çok fazla ping atıyorlar. İkisini reportlayacağım bu arada. Küfür hakaret diye reportladığıma bakmayın. Bu çok fazla sinyal kullanımına da giriyor. Hani insanları rahatsız ettiğiniz için bu yöntemi uygulayabilirsiniz report ederken. Takımımızın durumuna şöyle bakıyorum. Aslında rakip botla bizim bot arasında çok bir fark yok. Eşit. Rakip midle bizim midin arasında çok aman aman bir fark yok. Ormancılar arasında çok bir fark göremiyorum. Yani level'da bir tık önde Kha'Zix sadece. Şu an sadece top'ta bir fark var. Tabi bunu henüz bizim takım galiba bilmiyor. Kendilerini önde falan zannediyor olabilirler. Ama sıkıntı yok, zaten bu maçı biz dümdüz kazanacağız. Morgana niye topside'da? Çünkü ormancının olmadığı yerde görev yapamazsınız. Hmm. Rakip buradaymış. Tamam, hemen burayı pushlayalım, çıkalım.
Hemen buraya pushladım. Bota base'imi atıyorum. Hem oradaki minyonları aldım, hem benim üzerime baskı kuracaklardı. Bunu hissettim. Hemen geldim bottan kule almak için. Hem de ölmemiş oldum. Yani rakip takımın rotasyonu pek bir işe yaramadı desek galiba yanlış olmaz. Artık arka minyonlar tek atıyoruz bu arada E ile. Hemen geldim düz vuruş. Tahrip E. Mükemmel ya. Kule söküşümüze bakar mısınız? Kule kafa atıyor çar direkt. Sadece çelik yürek yükü kasamadım. Hani biraz fight atmak istiyorum o yüzden. Yorick A F K mı kaldı? Nerede bu herif? Tamamdır. Şöyle yükümü aldım çıkıyorum. Amacım şu şekilde savaşmak değil. Zaten ultisi var. Koridoru pushladım, çıkıyorum geriye. Bana gelmeleri bu arada biraz troll.
Senin peşindeler.
Tamamdır. Yükümü aldım çıkıyorum. Bu arada keserim de arkası var, onu biliyorum. Gördüğünüz gibi. Ya da yandan sağdan soldan gelecekler. Hani bu yaşanacağını bildiğim için savaşmıyorum. Eminim şu an izleyenler de oğlum dön kes falan diyordur. Ama kesmiyor olmamın bir nedeni var. Ayrıca istemiyorum rakip hemen sur versin. Birazcık tank olmak istiyorum. Hydran bitti bu arada. Şurayı da pushlayıp base atabilirim. Şu an burayı pushlamak bu arada troll, onu da söyleyeyim. Şurada geldim base'imi atıyorum. Tapı kimse tutmuyor. Niye bilmiyorum. Bu arada zorla kaşındın kanka, kusura bakma. E düz vuruş. Çelik yürek yükünü de patlattım. Q'yu da tutturdum, tamamdır. Kendi öldü bu arada, ben bir şey yapmadım. <laughs> Gördünüz yani, base'im bozdu. Vayne'i de keserim ama base atmak istiyorum burada. Titanic Hydra'mı aldım. Rakibe şöyle bakalım. Can iyileşme efektleri görüyorum. O yüzden bir çiviliye gideceğim buradan. Titanic Hydra ile birlikte A D'mizi görüyorsunuz zaten. Bir anda A D'miz üç yüz elliye yükseldi. Ki daha biz can kazanacağız yani. Level'dan kazanacağız. İşte çelik yürekten yük gelecek. Ekstra eşyalar alacağız vesaire. Daha bu A D dört yüz beş yüzü görecek. Hiç merakınız olmasın. Hemen mid'i pushlamaya geldim. Artık tek vuruşla bütün minyonları kesiyoruz. Yani Mundo çok güzel bir çar ya. Hemen geldim mid'in kulesine dayandım. Bana sabaha kadar vurabiliriz et. Hiç sıkıntı yok. Tamamdır. Mid kulesini aldım çıkıyorum. Hani yediğim hasar çok önemli değil. Ben şu anda sadece kule almak için varım. Ghost'umu bastım. Ultimi erken bastım bu arada ya. Daldım, kusura bakmayın. Tamamen yük kasmak için geldim buraya. Hani Ghost'um ultimi harcamın sebebi bu. O yükler çok önemli. Beni feci tanklaştıracak çünkü. Ve takımım şu anda baron oluyor. Benim yaptığım bu hareketler sayesinde. Rakibin Blue'sunu da çaldık. Harika oldu. Bizimkiler zaten baronu aldılar. Ve yarattığımız farktan dolayı bakın mesela şu an maçta acayip önde miyiz? Hayır. Size böyle işte shutdown veriliyor falan diye düşünmeyin. Ben acayip öndeyim maçta. Hani güçlü olan takımdayken siz birazcık bile gold'unuz olsa üzerinizde shutdown veriyorsunuz. İsterseniz iki yedi gidin, çok önemli değil. Ama rakibin önünde olmuş oluyorsunuz takımca. Şu an takımda mesela benden daha kasılan kimse yok. Bunun garantisini size veriyorum. Bu arada Vayne kanka seni yok ederim. Evet, gördünüz nasıl yok ettiğimi. Vayne güldü. <laughs> üç attı la. E atarım tabi. Küçümsedi mesela Vayne beni ve son derece kolay bir şekilde dayağı yedi. Hemen yük kasacağım onun üzerinden.
Ah,
İçime girdi, sıkıntı yok. Şöyle W'mu basayım bir hasar tanklamak için.
onlara katılmaz mısın?
Bu arada takımım burada değil mi benim? Takım burada değilmiş, ben bana geldiler diye gördüm. Ben yanlış mı gördüm orada? Beni mi sattılar, ne yaptılar?
Bir slow da verdim arkaya. Mükemmel. Hemen base'imi atayım. Bu arada buradan Hullbreaker'a ya da işte, işte bu Anathema'nın zincir kılıçlarına falan gidebilirsiniz. Bunlar çok O P eşyalar. Ben şu anda build gereği bu şekilde devam ediyorum. Bundan sonra Anathema yapıp mesela Vayne'in üzerine oynayabilirim Anathema'yla. Çünkü beni kesecek tek kişi Vayne rakipte. Ve bu şekilde de win'imizi alıyoruz. Çok güzel bir win'di bence. Maç bitti mi burada bilmiyorum ama bizim takım keser herhalde bu saatten sonra ya artık. Daha ne yapayım yani ben sizin için. Mundo'yu gerçekten oynayın abi. Mundo acayip keyifli bir char. Baksanıza kuleye. Böyle kule alan bir char gördünüz mü daha önce hiç? Bak hasara bak. İnsan gibi vurmuyor yani char. Ve üç inhibitörünü açtık. Yani neredeyse bu tamam bizim eserimiz desek yanlış olmaz sanırım. Kuleye vurmak için geliyorum bu arada ben. Bir yük alacaktım ama neyse alamadım. Aldırtmadı. Sürekli bir slow yiyorum. Nereden yiyorum? Belli değil. Serilda'dan yiyorum galiba. Tık şöyle bir yük aldım. Hemen sana da devam edeceğim. Sana da devam edeceğim. E'mi de vurayım. Gerek kalmadı. Süper. Ve winimizi çok rahatlıkla aldık. Gördüğünüz gibi oyuna resmen ambargomuzu koyduk. Çok eğlenceli bir oyundu. elli gold'umu da aldım buradan. Takımdan hiçbir fayda görmedik ama hani oyuna kimin etkisi oldu bilmiyorum. Hani şöyle en azından support'a bir versem mi ya da. Gerçi bunlar yok, çok flame atmışlardı. Akali'ye sakin kaldı verelim. Yeterli bizim için. Şöyle vuran hasara baktığımızda yirmi bir bin. Yani Mundo ile nasıl yirmi bir bin hasar çıkartıyoruz bilmiyorum. Tabii ki Mundo işte uzaktan Q'larıyla falan kolay aslında hasar kasan char'lardan birisi. Ama baktığınız zaman maçın hasarının bizde olması yine mümkün değil. Oyunda menzilli char'lar var. Ashe gibi bir char var mesela, altı yüz menzili var. Nasıl benden daha az vuruyor? Enteresan. Kastan altını zaten söylememe gerek yok. Rakipte neredeyse herkes ikiye katlamışız. Kendi takımımıza da dört K fark atmışız. Klasiktir. Kulelere verilen hasara da şöyle bakalım. on yedi bin. Şaşırmadık zaten. Yani Mundo ile yapmak istediğimiz şey tam olarak buydu. Başta zaten takıma dahil olmayacağımı, yan koridorlardan kule alacağımı ve bu şekilde maçı kazanacağımı söylemiştim. Başta her ne kadar ufak tefek hatalar yapsak da çok rahatlıkla toparladık ve maçı taşıdık. Bence çok keyifli bir oyundu. Umarım sizler için de öğretici olmuştur. Tekrardan hatırlatmakta fayda var. Yüksek elo maç istiyorsanız ben atmayı çok isterim. Ancak belli bir şampiyon havuzunun dışına çok fazla çıkma şansım maalesef yok. Sizler için sorun olur mu olmaz mı? Çünkü başkaları maçlarını trollemek istemem. Ben tabii ki dediğim gibi Mundo'yu da oynuyorum. İşte Kayle'ı da oynuyorum. Quinn'i, Jayce'i de oynuyorum. Ama bu char'lar mesela gidip de ben West'in Zümrüt, Elmas ya da Master Elo'sunda oynayamam. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? Belli bir şampiyon havuzu olsa da yüksek elo maçlar arada bir gameplay açısından, bilgilendirme açısından önemli diye düşünüyorum. Sizler için de uygunsa eğer atmayı çok isterim. Lütfen fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.